Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir şey yapacağız. Ee, yeni sezon dengelemesi geldi. Onun hakkında bir video çekmek istedim. Ee, bilgilendirme amaçlı. Hangi kartlara nerf, hangi kartlara buff geldiği hakkında. Ee, şöyle açılırsa. Şimdi öncelikle dengeleme gelen kartlara bir bakalım. Ee, Kraliçe, Okçu Kraliçe, Altın Şövalye, Dev, Mini Pekka, Felaket Kulesi, Slasher. Ee, bu arada Slasher'a gelen buff üç Slasher de etkiliyor. üç Slasher da buff geldi. Avcı, Kraliyet Domuzları, Koç Binicisi, Balon, Prens, Kara Prens. Şimdi evet, bu da kraliçeye zaten nerf geleceğini e, yayınlarda, videolarda da söylemiştim ama açıkçası daha büyük bir nerf bekliyordum. Ya bu gelen nerf e, kartın oynanışını hiçbir şekilde etkilemez. Bu da gelen nerf e, yeteneğe basıldığı zaman hareket hızı e, böyle ortaydı. Ortadan onu yavaş yapmışlar. E, yeteneğine bastığında kart daha yavaş hareket edecekmiş. Okçu Kraliçe. E, Altın Şövalye yeteneğine basma süresi, e, yeteneğin etkin, e, etkinleşme süresi sekiz saniyeydi. Onu on bir yapmışlar. Range'ini de altıdan beşe çekmişler. Buradaki range, e, range e, yeteneğine basıldığı zaman atladığı kare altı kareye zıplıyormuş, atlıyormuş. Onu beşe çekmişler. Yani şu altı şövalye bile kraliçeden daha iyi dengelenmiş açıkçası. Kraliçeye daha büyük bir denge bekliyordum. Belki bir dahaki sezon. Yani bir dahaki dengelemede. Ee, burada deve yüzde dört buff gelmiş. Ee, bunu cidden mantıklı buldum. Çünkü dev oynayan neredeyse yoktu. E, dev mezarlık oynayanlar dışında yani yukarıda hiç öyle dev çift prens oynayan yok. Belli başlı isimler dışında işte Kamikaze var, Fizzo var. Onun dışında yani iki üç isim var yani bir elin parmaklarını geçmez. Kimse dev oynamıyordu. Ya elektro dev oynuyor. Millet dev oynamıyor mesela. Golem oynuyor. Devin canı cidden azdı. Diğer iki tank kartına göre. Bu yüzde dört buff iyi olmuş. E, dev de meta'ya girebilir ama dev mezarlık daha fazla kullanılır gibime geliyor. Çünkü sonraki kartımız Mini Pekka. Vuruş hızı, vuruş hızı yüzde altı artmış.
Yani Mini Pekka hakkında e, çok bir şey söylemeyeceğim. Ya bana göre dengeli karttı. Bu buff da o kadar güçlü yapmaz bu kartı. Sonuç olarak kullanımı artar. Ee, biraz daha fazla kullanılır ama dediğim gibi de Mini Pekka mezarlık oynar kişiler. Çünkü e, Slasher'da buff geldi, ona da geleceğiz. Felaket Kulesi. E, Felaket Kulesi'ne yüzde yirmi beş ilk vuruş hızı gelmiş. E, ilk vuruşu yüzde yirmi beş daha hızlı olacak. Bu gelen bufflar da hep tazıya yönelik. Yani tazı cidden sıkıntı yaşayacak. Bu Felaket Kulesi konusunda da e, şimdi beş iksire göre biraz güçsüz kalıyordu. Tesla ne kadar nerf yemiş olsa Tesla daha fazla tercih ediliyor bait destelerinde bile. Hem daha böyle seri vuruyor. Hem de dört iksir. Ondan dolayı bu Felaket Kulesi'ne gelen buff hakkında çok bir şey yine demeyeceğim. Tanklara karşı iyi iş yapar. Zaten diğer kartlara karşı yine aynı şekilde şey yapar. Yani buradaki buff mesela e, Elektrodev'e karşı iyi iş yapar. Çünkü e, Elektrodev'e Felaket Kulesi attığınızda vurmaya başlıyor. Böyle yarı canı gitmeden Elektrodev Felaket Kulesi'nin menziline girdiği için Elektrodev hep Felaket Kulesi'ni çarpıyordu. Yani öldüremiyordu Elektrodevi. Bundan sonra öldürür büyük ihtimalle. Evet, üç slasher. Slasher. Hem slasher hem üç slasher. Zaten altta da yazıyor bu dengeleme üç slasher'de şey yapılmıştır diye. Hep öyle oluyor. Mesela slasher nerf yediği zaman üç slasher de etkiliyor. E, buff yediğinde üç slasher de etkiliyor. E, vuruş hızı yüzde dokuz artmış. Slasher. Bunun hakkında e, ne kadar gerekliydi pek bilmiyorum. Şunu söyleyeyim, üç slasher çok az kullanılıyor. üç slasher açısından mantıklı buluyorum. E, slasher da az kullanılıyor. iki nokta altı dışında slasher desteleri yok ama e, biraz daha fazla kullanılır bundan sonra. Hep tazıya yönelik ya cidden, artık iki nokta altı yenmek bile zor olacak. Vuruş hızı artmış. Tercih edilebilir. Ve avcı. Tazı artık öldü arkadaşlar. Yani hava kartlarından tazıya gelemiyoruz. Felaket Kulesi, Slasher, üç Slasher, avcı hepsi buff yemiş maşallah. Ee, avcıya gelen buff da ilk vuruş hızı yüzde on bir artmış. Belki bilen arkadaşlar, e, dengelemeyi takip eden arkadaşlar bilir. En sonki gelen dengelemede avcıya yine buff gelmişti. Ama insanlar tabii kraliçe varken avcı kullanmadı.
Yani kimse avcı oynamıyor diye bir karta buff getirdi, getirdilerse çok yanlış. Bir kartın oynanılmaması onun o kartın güçsüz olduğu anlamına gelmez, her zaman söylerim. Başka güçlü, ondan daha güçlü bir kart vardır. Ondan dolayı kullanılıyor. Onun çözümü de o güçlü kartı nerflersin. E şimdi bilmiyorum. Yani avcı iki kere üst üste buff yedi. Hayırlısı olsun. Tazcılara da Allah kolaylık versin. Evet, kraliyet domuzları. Bu kraliyet domuzları da geçen e, dengelemede buff yemişti. Yine çok gereksiz bir buff olduğunu düşünüyordum. E, yüzde altı hasar buff'ı yemişti. Onu yarısını geri almışlar. E, yüzde üç hasarını azaltmışlar. İyi olmuş ama yine de e, kraliçeli domuz destesi yine oynanır. Koç binicisi. Burada koç bincisine bir nerf yok arkadaşlar. E, koç binicisi bir kartı spamladığı için, stunladığı için, durdurduğu için burada yazmışlar zaten e, gece cadısı. E, kart çıkaran kartları mesela e, gece cadısı yarasası çıkarmasını engelliyordu koç binicisi. Onu durdurduğu için. Bunu düzeltmişler. Artık koç binicisi e, gece cadısının yarasa çıkarmasını engellemeyecek. Ve geldik balona. Evet, en güzel yere geldik. Balon. Balon kartı zaten çok güçlüymüş gibi burada kartla güzel bir şekilde oynamışlar. Aslında karta herhangi bir buff ya da nerf yok. Hasarını yüzde otuz üç azaltmışlar. Vuruş hızını da yüzde otuz üç arttırmışlar. E, balon üç saniyede bir vuruyordu arkadaşlar. Onu iki saniyeye çekmişler. Şöyle bir şey var. E, balon hakkında e, eskiden bu dengeleme gelmeden önce terse atılan balon rakip bir şey atmazsa kuleyi alabiliyordu. İşte rakip mesela sağ tarafa tazıya bir sürü kart attığında ikisi de yetmediğinde terse balon atılıyordu. Şimdi atılan balon kuleye almıyor. Az bir can kalıyor. üç yüz dört yüz on ben denedim. O biraz kötü olmuş. Onun dışında köprüden atılan balonlar sıkıntı yaratabilir. Hasar konusunda çok vurmayacak. Yani balonu atan kişi zarara düşebilir. Ee, mesela bir kere vurması sıkıntı. O yüzden tazı balon yapmak gerekiyor. Balonu böyle kuleye var, varması lazım. Kuleye vardığında böyle seri seri vuruyor iki saniyede bir. O güzel ama köprüden atılan balonlar artık tutmayacak. O biraz kötü olmuş.
Onun dışında evet, Prens'e geldik. Prens'in yüzde dört canı azalmış. yüzde dört canı gitmiş. Ama köprüden atlıyor. Evet. Efsane. Ee, bunun hakkında bu dengeleme, köprüden atlama olayı X Y'cılar için çok sıkıntı. Ee, en fazla zaten onun için geldiğini düşünüyorum. Çünkü rakip mesela köprüye ya da sağ tarafa atsa oradan Prens'i direkt alabilir. Bu beni etkilemez yani tazıcıları etkilemez köprüden atlaması. Onun, onun için ee, canının gitmesi iyi olmuş tazıcılar için. Diğer desteleri hakkında bir şey söylemeyeceğim. Aynı şekilde Kara Prens. O da artık köprüden atlıyor. Ama canı yüzde üç gitmiş onun da. Bunlar gayet iyi olmuş ama işte dediğim gibi bu kadar avcı ve silahşöre gelen buff hakkında iyi şeyler düşünmüyorum. Özellikle e, silahşör. Ay silahşör değil, avcı. Şu sandıkları da açalım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Onun dışında şu an kupam yedi bin dokuz yüz. Sezon bitmesine iki gün on dokuz saat kaldı. Bu sezon e, çok büyük kupa kasmayı düşünmüyorum. sekiz bin yapıp salarım. E, çünkü cidden meta çok kötü. Balonda nerf yedikten sonra artık eskisi gibi iş yapmıyor. E, video dışında ben oynadım. Videoda yedi bin sekiz yüzdü. E, şöyle oynadım. yedi bin yedi yüz doksanlı maça girdim. Dev mezarlık geldi. Kraliçeli bayağı bir anti oku da var. Minyon. Buna yenildim. Ondan sonra Tazı geldi. Tazı'yı yendim. K D Yıldırım Kraliçe geldi. Onu yendim. Şurada Golem Gece Yazısı Kraliçe Yıldırım geldi. Anti'yi de onu da yendim. Burada e, cehennem ejderim olması büyük bir avantajdı. Tabi korumalarla da prens tuttum. Şu maçlar e, oyun tekrar mevcut değil diyen maçlar daha dengeleme gelmemişti. Şu maç e, rakip ağır anti. Mega Şövalye koçmayınca olan. E, bu maçı da bayağı bir uzatmaya gitti. Aynı kuleden saldırıyorduk. Ben terse e, rakip aynı kuleden saldırdığım için arkadan bir cehennem ejderi attım. Maçın bitmesine otuz, otuz saniye falan vardı. üç kat iksirdeydik. Ben de tersi direkt köprüden e, tazı attım. Direkt balonu attım. Cehennem ejderini çıkardığı için tutamadı. Elektro büyücü falan attı ama o şekilde kazandık. Yani maçın tekrarı olsaydı izletirdim. Sonra da cellat kasırga geldi. Görüyorsunuz full anti. Şu golemden sonra üç maç üst üste anti. Şu maçı bir izletmek istiyorum. Çok sıkmadan, videoda kısa olmasın. Şöyle iki x'te.
Sonra da videoyu sonlandırırız. Bu akşam da yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yayında ee, diğer hesapta kupa kasabiliriz. sekiz bin deneyebiliriz. Klasik mücadele bir challenge denemeyi düşünüyorum. Böyle random destelerle mücadeleyi tamamlamayı. Burada rakip bekliyor. E, mezar taşından dolayı mezar taşının yıkılmasını bekliyor. Ondan dolayı ben tazıyı attım. Rakibin destesini anladığım için tazıyı ana kulenin arkasına attım. Burada tabii ki desteği biliyorum. Roketten dolayı atmıyorum balonu. Burada alevi arkasına atarak cellatı öldürmeye çalıştım. Burada öldürdük. Burada bir tane minyon geri dönmesi çok iyi oldu. Biniciyi durdurdu. Yoksa o binici daha fazla vururdu. Burada son ikisiyle tabii ki roket attı. Burada yine köprüden ani bir atakla saldırdı ama iyi tuttuk. Orada sadece Valkyrie bir kere vurdu. Burada minyonu ortadan attım. Hedefim aslında alev attıktan sonra minyonların cellata dönmesiydi. Ama e, rakip binici atınca ortadan e, biniciye döndüler. Burada zaten gördüğünüz gibi kule aleve gidiyor. Yani bu şu anki oynadığım deste çok iyi. Yani buradaki olay zaten maçı kazandıran kart Cehennem Ejderi. Ee, rakip Cehennem Ejder'ine roket atamıyor. Çünkü bende balon var. Roket atamayınca da Cehennem Ejderi sıkıntı yaratıyor. Cellata da alev atınca maçı kazandık. Ee, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi akşam e, bir sıkıntı olmazsa yayın açmayı düşünüyorum. Dengeleme hakkında yorumlarınız, e, yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, kraliçenin yediği nerf, balon hakkında olabilir. Avcı hakkında olabilir, dev hakkında. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoya da like atarsanız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.